Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Başlamadan önce yine abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, yani istediğiniz konuda yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Bu modeli başlamadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Daha önce anneme yaptığım bir yelek var. Yine medium bedene göre. Himalaya ile yaptım ben bunu. 4 numara şiş kullandım. Arkası ilmek olarak önce sayılarını vereyim. Arkası 95 ilmek. Önleri şöyle, önleri 46 ilmek artı 8 lastik şeklinde. Yani santim olarak da verebilirim. Şöyle bir fikriniz olsun en azından. Koltuğa kadar olan kısım tam şuradan ölçüyorum. Koltuğa kadar olan kısım 46 santim. Koltuktan omuza kadar olan kısım 26 santim. Evet, şimdi modele geçelim arkadaşlar birlikte. Evet arkadaşlar, ben sizler için fikir olması açısından şöyle bir parça yaptım. Farklı bir iple yaptım bunu. İpin markasını bilmiyorum çünkü ben bunu daha önceden almıştım. Elimde bulunan bir ip. Şöyle. Toplamda modelimiz 12 ilmekten oluşuyor. 7 tane şu kısım. 7. Şurası da 5. 7, 5. Toplamda şöyle 12 ilmekten oluşuyor modelimiz. Şimdi ben başka bir ipten yine deneyeceğim. Bu bebe yünüyle deneyeceğim. Şunu yapmak için yani iki tane model koydum. Kenarlara da birer tane bundan koydum. Çatlak kahve. Birer tane de kenar ilmeğim var. Toplamda burası 31 ilmek. Şimdi 31 tane ilmek atıp başlayalım. 31 ilmeği attım. 2 sıra ters yapacağım.
Bu şekilde iki sıra örüyorum şimdi. İki sıra ters ördüm. Şimdi modele başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane tersten örüyorum. Ters ilmek aldım. 3 tane düz. 1, 2, 3. Bir tane ters aldım. Şimdi bir tane düz, bir tane arttırıyorum, bir tane kesiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4. Toplamda burası 7 ilmek olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar bir tane ters, 3 tane düz. 1, 2, 3 tane düz. Bir tane ters. Bir tane örüyorum düz. Arttırıyorum. Bir tane kesiyorum. 1, 2, 3 tane ördüm. 4, 5, 6, 7. 7 tane düz ilmek ördüm. Bir tane ters örüyorum. 3 tane 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bir tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi tersindeyiz örgünün. Ters tarafında tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3 tane ters, düz olanı düz. 2, 3, 4, 5. Arttırdığımı da ters örüyorum. Bu taraftan bu şekilde başa kadar örelim. Kenar ilmeğimizi de ördük. Şimdi modelin düz tarafına geldik. Tekrar Bir tane ters ilmeğimi ördüm. 3 tane düz ilmeğim var. Şu üçüncü ilmeği alıyorum. 2 tane ilmeğin üstünden atlatıyorum. Bir tane düz ördüm. Bir tane arttırıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar bir tane ters ördüm. Bir tane örüyorum. Arttırdığımı örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Bir tane kesiyorum. Kalan 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Devam ediyorum. Bir tane ters ördüm. 3 tane düz ilmeğim var. O düz ilmeği en sondaki 3. ilmeği alıyorum. Diğerlerinin üstünden atlatıyorum. Bırakıyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Tekrar örüyorum. Kenardaki ilmeği ters örüyorum. Tekrar diğer modele geçiyorum. 1, 2, az önce arttırdığım. Bir tane arttırıyorum. Bir tane kesiyorum. Kalan ilmekleri düz şekilde örüyorum. Evet, 7 ilmeğimiz var şu arada. Tekrar bir tane ters ördüm. Sondaki ilmeği alıyorum, diğerlerinin üstünden atlatıyorum, bırakıyorum. Bir tane düz ördüm, bir tane arttırıyorum, bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi bir tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Diğer sıraya geçiyorum. Yine tersindeyiz modelin. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz başa kadar örüyorum. Modelin düz tarafına geldim. Kenar ilmeğim. Bir tane ters, 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bir tane ters, 1, 2, 3, arttırıyorum, kesiyorum. 1, 2. Tekrar bir tane ters, 1, 2, 3 tane düz, bir tane ters. Bu aradaki modelimiz oluyor. 1, 2, 3 ördüm. Bir tane arttırma yapıyorum. Bir tane kesiyorum. Kalan ilmekler 1, 2 tane ördüm. Bir tane ters örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Tekrar bir tane ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Tekrar modelin ters tarafına geliyoruz ve başa kadar tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Modelin düz tarafındayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Yine 3 tane düz ilmeğimiz var. En sondaki ilmeği alıyorum. Bu diğer ikisinin üstünden atlatıyorum, bırakıyorum. Bir tane ördüm, bir tane arttırma yapıyorum, bir tane örüyorum. Ters ilmek bir tane. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bir tane arttırma yapıyorum. Bir tane kesiyorum. Kalan bir tane ilmeğimi örüyorum. Bir tane ters, 3 tane düz ilmeğim var. Sondakini alıyorum. İkisinin üstünden atlattım, bıraktım. Bir tane düz, bir tane arttırma, bir tane düz. Bir tane ters ilmeğim var. Örüyorum. 1, 2, 3, 4, 4 tane düz ördüm. Bir tane arttırıyorum. Bir tane kesiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Ters ördüm. 3 düz ilmeğim yine. Sondakini alıyorum. Atlattım, bıraktım. Ördüm. Bir tane düz arttırdım. Tekrar bir tane düz ördüm ve bir tane ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Tekrar modelin tersindeyim. Başa kadar tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Devam ediyoruz. Düz tarafındayız yine.
Bir tane ters, 3 tane düz, bir tane ters. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane arttırıyorum. Bir tane kesiyorum. 1, bir ters, 1, 2, 3 tane düz, bir tane ters. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane arttırma yapıyorum. Bir tane kesiyorum. Ters ilmek bir tane, 3 tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimiz oluşmaya başladı. Ters tarafındayım. Yine başa kadar tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Bir tane ters ördüm. Yine şu üçüncü ilmeğimizi, 3 düzden son ilmeğimizi alıyoruz. Bu tarafa atıyoruz. Bırakıyoruz ve örüyoruz. Şimdi bir tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane delik oluştu burada. Birinciden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane delikten birer tane ilmek çıkardık. Devam ediyoruz örmeye. Düz ilmeklerimizi örüyoruz. Bir tane ters, bu şekilde bir tane arttırıyorum. Bir tane ters. Şimdi diğer modelde tekrar gösteriyorum. 5 tane delik oluştu. Birinci ilmeğimizi örüyoruz. Sonra bu deliklerden birer tane ilmek çıkarıyoruz. 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmek çıkardım. Düz şekilde örmeye devam ediyorum.
Bu şekilde yine modelimizi yapıyoruz. Bir tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum ve modelin ters tarafına geldim. Şimdi ters tarafında tersleri ters, 2, düzleri düz örüyorum. Bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ördüm ters. Az önce arttırdığımız ilmeklerin hepsini birlikte ilk ördüğümüz birinci ilmekle birlikte alıyorum. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane örüyorum. Arttırdığım ilmekler var ve ilk başta ördüğüm ilmeğin hepsini birlikte alıyorum. Bu şekilde başa kadar geldik. Böyle arkadaşlar. Şimdi modelimiz bitti. Diğer modele geçişi de göstereyim. Şimdi 7 ilmeğimiz var. Birinciyi örüyorum. Düz. Bir tane ördüm. Bir tane arttırıyorum. Bir tane kesiyorum. Devam ediyorum. Kalan ilmeklerimi örüyorum. Toplamda yine 7 tane ilmeğim oluyor. 2, 4, 6, 7. Yine şu başta yaptığımız işlemi yapıyoruz. Delikleri oluşturuyoruz önce. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. Şurada tekrar göstereyim ikinci modelde. Bir tane baştaki ilmeği örüyorum. Arttırıyorum. Bir tane kesiyorum. Diğer ilmeklerimi düz şekilde örüyorum.
Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum.